Nefes darlığı, baş dönmesi, ayaklarda ve bileklerde şişlik. Bunlar pulmoner hipertansiyonun habercisi olabilir.
Pulmoner hipertansiyon bilinen esansiyel hipertansiyon dediğimiz halk arasında yüksek tansiyon olarak bilinen tablodan tamamen farklı bir durumdur. Bugün hipertansiyon dünyanın en kolay tedavi edilebilir hastalığıdır. Pulmoner hipertansiyon ise tamamen farklı bir durumdur.
Pulmoner hipertansiyon yani akciğer hipertansiyonu kalbin sağ tarafını ve akciğerdeki damarları etkiliyor, beyne giden oksijen miktarı azalıyor.
Pulmoner hipertansiyon yaklaşık 30 yıl önceye kadar çok ağır bir hastalıktı. Yani en ağır seyreden kanser türleriyle kıyaslanacak kadar ağır bir seyre sahipti. İlk araştırmalar hastaların yaklaşık yarısının 2,8 yılda şikayetler başladıktan sonra kaybedildiği bir hastalıktı.
Pulmoner hipertansiyon kesin tedavisi olmayan ciddi bir hastalık. Mevcut tedaviler rahatsızlığın ilerlemesini durdurmak için uygulanıyor. Hastalığa karşı özellikle kadınların daha dikkatli olması gerektiği vurgulanıyor.
Bu hastalık gebeliğe izin veren bir durum değil. Bebek bir şekilde bu doğumu atlatıyor. Düşük doğum tartısıyla ufak tefek sorunlarla yaşama başlayabiliyor ama bu hastalarda özellikle anne ölümü çok ciddi bir sorun.
Hastaların rutin kontrollerini aksatmamaları, gebelik planlayanların mutlaka doktora başvurmaları gerekiyor.